Manda yuva yapmış söğüt dalına. Aman aman. Yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanın yandım, amanın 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 yandım. Tiritine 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 bandım. Bedava mı sandım, para verip aldım. Lafa bak. Of of. Of ulan of. Manda yuva yapmış söğüt dalına. Aman aman. Öküzüm trenden kaçtı gördün mü? Amanını yandım. Amanın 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 yandım. Tiritine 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 bandım. Bedava mı verdim? Ula mark dolar euro verdim de aldım. Bu kadar. Daha ne bekliyoruz arkadaşlar?